Merhaba arkadaşlar, ben Cihan Güreney.
Ben Emre Erhan Aydoğdu.
Bugün sizlerle
Super Meat Boy oyunu.
yani et adam oynuyoruz. Sırayla oynayacağız. Kaybeden tokatı yer. İlk sen mi oynayacaksın yoksa ben mi?
Sen sen.
Emre kanalımıza yeni üye oldu. Biz direkt oyunumuza geçelim. Arkadaşlar ben birden başlamak istiyorum. Çünkü siz de görün, biz de görelim. Oyunu torrent olarak indirdim. Maalesef bizde para yok. Şunu açsana.
Kim o?
Karıya ulaştık, karı. Karı kaçtı. Emre yanınca to- yok, sıra sende. Sıra sende. Edebilirsin. Bak.
Baba yavşak niye gitmiyor?
Bak gidiyor. Bak nasıl biliyor musun? Veya sen. Arkadaşlar Emre ilk kez oynuyor. O yüzden ben öğreteyim. Bak. Şu zıplama, tamam, boşluk zıplama. Şöyle yapıyorsun. Şu karşıya zıplıyorsun. Böyle böyle karıya ulaştın. Al dene. Al. Öyle değil. Bak shift'e basacaksın. Shift'e basacaksın. Ona bası tut zıp bası tutup zıplayacaksın. Geri gel. Helal lan, karıya ulaştın. Herkes iki level. Herkes iki level. Sıçtım.
Yavşakları nerede acaba? Lan yavşakları.
Ama şöyle karşı şöyle sürekli zıplayacaksın ha. Bir de karşıya zıpla. Ha. Tamam, devam. Merak etme, bıçaklar bu, bu levelde kapalı. Sürekli karşıdan karşıya. Ha, zıpla. Bence şuradan yara bandını al. Yap. Tamam, in oradan. Tamam. Şimdi zıpla. Zıpla. Bu ne yapıyorsun? Tamam Emre, hadi devam et. Emre nasıl oynuyorsun la böyle? Vay vay vay. Af. Aferin Emre. Sıra bende.
En sevmediğim level de buraya. Bok gibi. Davşan bizi izliyor davşan. Aha atladı bir tane. Davşan yedi. Allah kahretsin, kahretsin ya.
Karı geri kaçtı. Ya vay yavşak karı ya. Ne kaçıyor?
Davşanlar kaçıyor.
Ha siktir, bıçaklandık.
Vur. Tamam, bana tokat atabilirsin. Ananı sikeyim. Emre ne yaptın? Acı. Ben de görüşürüz. Hadi yat. Hadi, hadi sıra sende. Sıra. Hadi sıra sende. Hadi.
Tamam ver.
Emre, oyun hakkında düşüncelerin neler?
Bok gibi.
Bok gibi bir oyunla karşınızdayız. Oo, baba başkan. Şimdi reis.
Enerjimizi alıyoruz da oynuyoruz yani.
Hmm.
Enerjisiz oyun mu olur?
Lan sen benden iyi oynamaya başladın.
Enerjimizi alıyoruz dostum. Yavşak adam. Zıkkımlanıyoruz. Vay. Vay götlek adam.
Bu sayılmaz, bu sayılmaz. Çünkü ben kıza bakıyordum. Bu da sayılmaz. Tavşana bak. Bu da sayılmaz. Tavşana bak dedim. Ana. <laughs>
Ana anamına koyayım. Bu ne biçim oyun?
Anas. Emre bence sen yap bu leveli. <laughs>
Hay amına koyayım.
Emre <laughs> bence bence ben bu oyunu bırakmalıyım.
Hay amına koyayım. Amına, amına, amına.
Shift'e bas ama zıplama. Mal zıplama.
Geberdik. Amına. Amına koyayım.
Mal. Shift'e basılı tut. Bak shift'e basılı tut. Bak şöyle geriden shift'e basılı tut. Koş koş ee, ucuna gelince zıpla. Hı.
Ben bu oyunun anasını avradını sikerdim de şimdi yanımızda büyükler var. Küfür edemiyoruz. Ya oyunu mu değiştirsek kanka, az korku oyunu oynayalım. Orospu götlek karıdan sıkıldım ben. Vay. Ne kadar iyi oynuyorum ben ya.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Zıkkım. Kim oldu?
Emre.
Affedersiniz, araya azıcık bir şeyi ara verdik de.
Emre bak, bu topraklar şey oluyor. Ee, üstünde durursan
Anladım galiba. Yavşak karıya bakın ta nerede. Köttek karı. Oba!
Ananı sikeyim.
Kanka götten yandı.
Bir de seni görelim.
Baştan yandı. Şu amına koyayım, bu ne bizim oyundan.
Nazar değil.
Ya biz kanka. Kanka biz etten adam bırakak ya.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerleydik. Ben Can Güneney.
Ben Emre Erhan Aydoğdu.
Bugün sizlerle Super Meat Boy'u tanıttık. Arkadaşlar, kanalımıza bu videoyu yüklemek için sabırsızlanıyoruz. Herkese iyi günler. Oyunun oyunu indirmek için torrent oyun nokta com'a girebilirsiniz.
Hı amına koyayım diyorum. Ve oyunu bitirdikten sonra son küfürüm budur. Yavşaklar, hadi bay bay.